Arkadaşlar bugün kardeşimle beraber rastgele karakter yapma videosu çekeceğiz.
Evet. Evet.
Robux'lu olacak ve Robux olmayanlar bu videoyu bırakabilir. Hatta bedava karakter videomuz var.
Evet.
Onlara bakabilirsiniz ve yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Evet. Şimdi
Umarım daha fazla çekeriz.
şimdi hangisinden başlıyoruz?
Kafa ve vücut. Bunu seçmeyelim. Saç seç. İstediğin saçı seç.
Saç. Harika. Robux.
Evet, bunu seçebilirsin.
Evet, çok çok.
Klasik kafalar. Buna gerek yok bence.
Evet.
Sence?
Yüz. Bana bak dedim. <laughs> Ay şu olsa ya.
Bu mu? Tamam, bunu yapalım. Bu da güzel aslında ama onu kızda kullanmıştık.
Evet.
Şimdi kıyafete geçebiliriz.
Göster bana. Evet. Ben seçeceğim.
Pantolon seç.
Pantolon ben. Ben pantolonu seçeceğim.
Aa bak ne buldum. Bunu bir bakalım mı?
Evet. Robux.
Brrrr, sibili dup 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 dup.
Robux ama.
Robux olsun. Neyse. Şimdi o kız şeyi.
Ay. Tamam, bu olsun.
Klasik tişörtlere bakalım. Yok, burada değil, burada. Bu nasıl?
Ben de ben seçeceğim.
Bu?
Ben. Bak çok güzel bir üst buldum.
Bence bu kalsın ya. Altına da güzel bir şey bakalım.
Almış ve benim üstümü takın mı? Roblox üstümü. Takak bence. Takak.
Ay bu alt çok yakıştı bence ya. Ay. Bunu satın alalım mı?
A- evet. Ama Robux'um biter.
Bir şey olmaz. Heh, işte.
A- Almış. Benim üstümü koysak mı? Yapak bilmiyorum.
Tamam. Şimdi aksesuarlardan ne seçmek istersin?
Akses. Akses farklardan. Wow.
Bu ne kız?
<laughs>
Değiştir şunu. Bu olabilir. Ama bu. Güneşten korunur en azından.
En azından kaybuş.
Grimace Shake içebilir.
Aa, benim çiçeğimden.
Evet.
Şimdi
Başka bir şeyimiz yok. Şimdi animasyon seçebilirsin.
ben seçeceğim.
İstediğini seç.
Bunlar Robux'tu. Bunu seçsem olur.
Olur olur. Hadi hepsini böyle yapalım.
Hano, hello, ne, hano, ne, hano, hano, ne. I know so. Dun, dun.
Bu ne lan? Tamam, şimdi bu, bu karakteri test edelim.
Ben test
Tamam, gir oyuna.
edeceğim. Tamam. Yere oturarak da yapabilirim.
Tamam.
Evet, şimdi bakalım karakterimize. Evet, şimdi test edebiliriz. Evet arkadaşlar,
Karakterimiz böyle görünüyor.
hazır.
Böyle hareket ediyor.
Ve evet, evet ve sonraki videoda bay bay.
Evet.
Ve
Yeni ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
ve
Sizi çok seviyoruz.
ve
Hadi hepinize görüşürüz. Videomuz bitmiştir.